Selamlar herkese, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta çok çok işinize yarayacak bir sistemi göstereceğim. Sınırsız ray üreteceğiz. Evet, bu sistem Survivor'da çok çok işinize yarayacağına eminim eğer raya ihtiyacınız varsa. Öncelikle bu sistemi başlatmak için en az 32 tane ray gerekiyor. Bunu söyleyeyim. Yani ne kadar ray kullanırsanız o kadar ray elde edersiniz. Şimdi bakalım sistem nasıl çalışıyor. Evet. Bu arada bu videoyu sonradan seslendiriyorum çünkü videolarımda artık ses kayması oluşmaya başladı. Bunun çözümünü bulana kadar çok ihtimal ki ya sonradan seslendireceğim ya da video gelmeyecektir. Veya kısa kısa videolar çekeceğim, yani 5 dakikalık öğrenim videosu gibi. Şimdi 32 tane vardı az önce ve gördüğünüz gibi 47 tane ray oldu. 15 tane arttı. Daha çok rayım olsaydı daha çok artardı. Şimdi sistemin yapımı basit. Lamba gerekmiyor. İsterseniz lamba koyabilirsiniz tabi. Redstone tozu, karşılaştırıcı, 2 tane yapışkan piston ve redstone tozu gerekiyor. Bir tane de cam. 5x5 alan da gerekiyor. Önceki lambamızı koyuyoruz. Onun ardından redstone tozumuzu çekiyoruz. Sonra redstone tozunun önüne bir tane karşılaştırıcı koyuyoruz. Karşılaştırıcının önüne de bir tane herhangi bir blok. Sonra karşılaştırıcının yanından blokları dizerek gidiyoruz böyle. Ve son bloktan değil, ikinci bloktan da yapışkan pistonumuzu koyuyoruz. Evet, diğer boş kalan yere de yapışkan pistonumuzu koyuyoruz. Ve redstone tozumuzu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi sistem çalıştı ancak komparatörü bir tik açıyoruz ki bu sınırsız bir şekilde çalışsın. Sonra birinci yapışkan pistonun önüne hemen bir tane cam koyuyoruz. Ve artık sistemimiz hazır. Bir tek rayları eksik ve her bir pistonun önüne iki tane ray koyuyoruz. Diğer rayı pistonun önüne değil, pistonun yanındaki bloğa koyuyoruz. Bunu söyleyeyim. Ve bu sistem tüm raylarda çalışmaz. Yani bir tek normal rayda çalışmıyor. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım videomu beğenip keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.